Herkese merhaba. Hepinizin özenle kullandığı doğal taşlarımız mutlaka vardır. Kimimiz bunları sadece görsel olarak güzel bulduğumuz için takıyoruz. Kimimiz de bunları enerjileri ve bize olumlu katkıları için bilinçli olarak kullanıyoruz. İşte bugünkü videomuzun konusu tam da bu doğal taşların enerjilerinden faydalanmak için kullananlara. Zamanla bu taşlar enerji anlamında kirlenirler ve negatif enerjilerle yüklenirler ve sonuçta bize faydadan çok zararları dokunabilir. Nasıl ki insanlara belli aralıklarla çıplak ayakla toprakta yürümeleri önerilir ve bu sayede vücutlarındaki enerjinin elektrik yükünün toprağa boşaltılmasının faydaları anlatılırsa, işte taşlar da buna benzer şekilde arındırılmalı ve negatif enerjilerden kurtarılmalıdırlar. Kullandığımız taşları ortalama ayda bir temizlemelisiniz ve taşlarınıza başkalarının dokunmasına asla izin vermemelisiniz. Ya da başkasından bir takı aldıysanız kullanmadan önce mutlaka arındırmalısınız. Özellikle kristaller olmak üzere doğal taşlar daha önce kullanan kişinin ya da ortamın olumsuz enerjisini taşıyor olabilirler ve bu olumsuz enerjiler size geçebilir. Şimdi size temizleme işleminin en pratik ve kolay yoldan yapmanızın dört yönteminden söz edeceğim. Her ne kadar sosyal medyada onlarca yöntemden söz edilse de bu dört yöntem en kolay ve en güvenilir yöntemdir. Güvenle uygulayabilirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Beğenileriniz de bizim için çok önemli. Hadi bakalım bu dört yöntem neymiş? Birinci yöntem su ile temizleme. İkinci yöntem toprağa gömerek ya da toprak üzerinde bırakarak temizleme. Üçüncü yöntem tütsüyle temizleme. Dördüncü ve son olarak da ay ışığında temizleme. Su ile temizleme. Bir akarsu kenarında her zaman olmayabilirsiniz. Eğer olsaydınız bu akarsuda iki ya da üç dakika taşınızı tutmanız yeterli olabilirdi. Fakat bunu evimizde ince akacak şekilde ayarladığımız musluğun altında tuttuğumuz doğal taşımızı iki ila üç dakika bekleterek yapabilirsiniz. Taşınız arınacaktır. Taşınızın sudan etkilenmeyen taşlardan olduğuna dikkat edin. Taşınıza zarar verebilirsiniz. Videomun sonunda hangi taşların sudan zarar görebileceğini anlatacağım. Şimdi gelelim ikinci yöntemimize. Bu yöntem toprağa gömmek ya da toprağa temas edecek şekilde toprak üzerinde bırakmak. Bu yöntemle taşınızı en az bir gün yani yirmi dört saat süreyle toprağa gömerek negatif enerjilerden arındırabilirsiniz.
Bahçeniz gibi açık alanlardaki toprak daha etkilidir. Ancak pek çoğumuzun buna imkanı olmayabilir. Fakat bunun da çaresi var elbette. Evinizdeki saksının toprağını gömebilir ya da toprakla temas edecek şekilde toprağın üzerinde bırakabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi yirmi dört saat sonra taşınız ilk günkü temiz enerjisine dönecektir. Taşınızı topraktan çıkardıktan sonra su ile yıkayarak üzerindeki toprağı temizleyebilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Gelelim üçüncü yönteme. Bu yöntem tütsü ile temizleme. Tütsü ile temizleme yönteminde ise hava elementini kullanmış oluyorsunuz. Doğal taşınızı yakacağınız tütsünün dumanı ile taşınızın temasını sağlıyorsunuz. Bu işlemi iki ila üç dakika sürdürüyorsunuz. Bu işlem bittiğinde taşınız da temizlenmiş olacaktır. Bu yöntem özellikle sertlik derecesi düşük, kırılgan ve suya karşı dayanıklı olmayan taşlar için oldukça fazla tercih edilir. Tütsü ile doğal taşlarınızı arındırmanın bir diğer faydası da bulunduğunuz ortamın enerjisinin, yani evinizin ya da her neredeyseniz o ortamın enerjisi de hem temizlenecek hem de dengelenecektir. Bu yöntemle arındırma işleminden sonra artık taşınızı güvenle kullanabilirsiniz. Dördüncü ve son yöntemimiz ay ışığında arındırma yöntemidir. Bu yöntem dolunay zamanı taşlarınızı ay ışığında bir gece bekletmektir. Tabii ki eğer dolunayı gören bir pencereniz ya da balkonunuz varsa. Bu yöntem de taşlarınızın enerjisinin sıfırlanmasını sağlayacaktır. Şimdi önemli iki bilgi vermek istiyorum. Sitrin, kiyanit, azestulit kendi kendini temizleyen taşlardır. Bu taşları arındırmanız gerekmez. Ayrıca saydam kuvars ve karnelyan ise diğer taşları temizleme özelliğine sahiptirler. Temizlemek istediğiniz taşları bir gün süreyle bu taşlarla temas ettirirseniz temizlenmiş yani arındırılmış olurlar. Ve son olarak hangi taşları su ile arındırmamalıyız? Florit, turkuaz yani firuze, pirit, selenit, selestit, malakit yani malahit, apatit, hematit, lepidolit. Bu taşlardan herhangi birine sahipseniz kesinlikle suyla arındırmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.